Evet, 128 milyar dolar nerede? Bu sorunun sorulmasından çok rahatsız iktidar verdiği cevapta kimseyi tatmin etmiyor gibi görünüyor. Çünkü Türkiye ekonomisinin durumu da ortada. Bir diğer yandan bütün bu hareketlilik yaşanırken, bütün okları CHP'ye çevirmişken yine iktidar bir bakıyoruz ki akşam saatlerinde 10 dosya fezleke meclise geliyor. Aralarında CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da var. Zamanlama manidar. Şimdi ana haberin konuğu CHP Grup Başkan Vekili ve Sakarya Milletvekili Sayın Engin Özkoç. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Aslında önce 128 milyar dolar nerede diye başlayacaktım ama bu son fezlekeler meclise gelince oradan başlamak isterim öncelikle. Fezlekelerin bu zamanda meclise gelmesi sizin için de zamanlama manidar denilebilecek bir durum mu?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok alışık olduğu, Türkiye'nin de artık alışık olduğu bir manzara. İktidar ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ne zaman işine gelmezse sokaktaki insandan milletvekiline kadar herkesi tutuklatmak, kendi emrinde olan yargıç ve hakimlerin aracılığıyla cezaevine göndermek gibi bir tutumu var. Artık bunu sadece Türkiye değil, tüm dünya görüyor. Bunu milletvekillerimize yaptı, Enis Berberoğlu'na yaptı. Enis Berberoğlu bir yılı aşkın süredir cezaevinde kaldı. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi Enis Berberoğlu'nun hak ihlali yapıldığını kabul etti. Fakat Erdoğan yine bir yerel mahkeme aracılığıyla Anayasa Mahkemesi'nin kararını kabul etmedi. Şimdi bizim de tam söylemek istediğimiz şey aslında bu. Darbe yönetimi nasıl bir yönetim? Yani darbe yönetimi deyince akla ne geliyor? Darbe yönetimi deyince anayasa rafa kalkar. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda anayasa rafa kalkmış mıdır? Kalkmıştır. Neden? Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmamaktadır. Bu yerel mahkemeler tarafından bozulmaktadır. Peki ne başka rafa kalkar? Meclis rafa kalkar. Meclis rafa kalkmış mıdır? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve muhalefet partilerinin oylarıyla güvenlik soruşturması yasası reddedilmiştir. Ancak bir gün sonra salonda bulunmayan AKP'liler öteki gün salona doluşarak reddedilen kararı geriye çekmek için usulsüz bir şekilde oy kullanımına yapmışlardır ve gerçekleştirmişlerdir. Peki insanlar özgürce konuşamazlar. Sokakta, dışarıda insanlar özgürce konuşamazlar darbede. Dışarıda sadece bir televizyon kanalının uzattığı bir mikrofona artık açım, çaresizim diyen vatandaş Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutuklanır hale geldi, yargılanır hale geldi. Günde 35 kişi, 40 kişi bu şekilde yargılandı. Şimdi ne yapıyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi'ne sorduğu milletin alın teriyle kazanılan vergilerden oluşan hazinedeki paraları Milletin yatırımlarıyla oluşan hazinedeki reeskont kredilerinden gelen paraların 128 milyar dolarını satmışlar. Bu açık, kendileri de bunu itiraf ediyorlar.
Evet.
Biz de soruyoruz bakkal hesabıyla. Tamam sattınız. Karşılığında ne aldınız? O para nerede? Diyorlar ki sizin cebinizde. Cebimize bakıyoruz, cebimizde para yok. Vatandaşa soruyoruz, senin cebinde var mı böyle bir para diye. Onlar yok diyorlar. Bankalarda diyorlar. Bankalarda ise çıkart belgeyi. Bize şöyle bir belge. Desin ki falanca banka bu para bendedir desin. Diyorlar belirli kişilerin ellerindedir bu para. O kişiler kimlerse isimlerini açıklayın. Normalde Merkez Bankası'nın bu tür döviz satımlarında ve altın satımlarında önceden ihale yapacağını duyurması gerekiyor. İhaleyi de Merkez Bankası internet sitesinden nasıl yaptığını, kimlerin bu ihaleye katıldığını, ne kadar paranın satıldığını gösteriyordu. Fakat 128 milyar dolar için böyle bir para yok. Şimdi bunlar bize diyorlar ki Kemal Kılıçdaroğlu'nu biz köşeye sıkıştıracağız, ne yapacağız? Dokunulmazlığını kaldıracağız, onu yargılayacağız. Bir kere çok açık bir şey söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu'na PKK saldırdı, kurşunlara hedef oldu. Kemal Kılıçdaroğlu başını önüne eğmedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun İçişleri Bakanı'nın da bilgisi dahilinde kendisi buraya sokmayın diye emir verdi. Cenazelere sokmayın diye emir verdi.
Evet.
O emre istinaden linç girişiminde bulunuldu. Onlarca yüzlerce insan saldırdı. Kemal Kılıçdaroğlu başını önüne eğmedi. Adalet yürüyüşünde IŞİD tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Adalet yürüyüşünü gerçekleştirdi. Sizin bu palavralarınızdan, sizin bu tehditlerinizden Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri Kemal Kılıçdaroğlu asla başını önüne eğmez, korkmaz, hiçbir zaman çekinmez. O milleti için ettiği mücadeleye devam edecektir. 128 milyar doları biz sormaya devam edeceğiz. Çünkü bu 128 milyar dolar Recep Tayyip Erdoğan'ın babasının malı değildir. AKP'nin de kendi partisinin malı değildir. Bu milletin malıdır. 128 milyar dolar bugün kasada olsaydı, hani bu Ramazan dolayısıyla ve Covid'de artan tehditler dolayısıyla yarı kapanma gibi uyduruk uyduruk tedbirler alıyorlar ya. Bu iki tane Covid aşısı var. Bir Sinovac, bir de BioNTech Covid aşısı. Bunların bugün ortalama fiyatları 4.000 lira civarında. Bunları biz eğer 83 milyon vatandaşımızın tamamını iki kere aşılasaydık 4 milyar dolar yapıyor.
Hı hı.
4 milyar dolar. Geriye 124 milyar dolar kalıyor.
Yani hem aşılamayı bütün milletimizi aşıladıktan sonra bu insanların evine de 10 bin lira, 20 bin lira para gönderseydik o süreç içerisinde geriye gene milyar dolarlar kalacaktı. Demek ki biz böylece bu pandemiden kurtulmuş olacaktık, bu bulaşıktan kurtulmuş olacaktık. Turizmin çarkları dönecekti, esnafın dükkanları açılacaktı.
Evet.
Peki iktidar neyi tercih etti? İktidar bu parayı belli bir azınlığın eline verdi. Onların bu parayı almasını sağladı. Biz bunu nereden anlıyoruz? Bütün bu söylediklerimizi belgelerle ispat ediyoruz. Biz bunu şuradan anlıyoruz. Açıklandı. Türkiye'de 83 bin kişi milyarderler.
Katılmışlar.
Şimdi kim hangi yollarla girdi? Ben size bir örnek vereyim. Şimdi Naci Ağbal'ı 4 ay önce göreve getirdi. Merkez Bankası görevine getirdi.
Evet.
Naci Ağbal'ın alınacağını biz bilmiyoruz. Daha 4 ay önce gelmiş. Bir gece yarısı operasyonuyla Tayyip Erdoğan'ın iki dudağının arasında görevden alınacak. Kimse bilmiyor. O gün Merkez Bankası'nda normalde satışlar 150 milyon dolar civarındadır. Birden Merkez Bankası Başkanı'nın alınacağı gün döviz artışı olacağını hisseden insanlar 450 milyon dolarlık döviz aldı. Yani 300 milyon dolarlık fazladan Merkez Bankası'nda bir döviz gerçekleşti. Şimdi ben size soruyorum. Allah aşkına ya, evini geçindirmeye çalışan, yoksulluk içinde kıvranan, dükkanını açamayan insanlar varken, intihar eden, kendisini yakan insanlar varken bir gün içerisinde 300 milyon dolar kimin cebine gitti? Bunu biz sormayacağız da kim soracak?
Merak ediyor.
128 milyar dolar. Evet, Türkiye merak ediyor. Artık Türkiye değil, dünya da merak etmeye başladı. Çünkü çok yasal bir biçimde kendi pankartlarımızda, satın aldığımız billboardlarda, oralardaki afişlerimiz yasal olarak biz oraya afişlerimizi asıyoruz. Sorduğumuz soru şu: 128 milyar dolar nerede? Niye korkuyorsunuz ve indiriyorsunuz? Korktuğunuz şey neden indiriyorsunuz? Size bir şey daha söyleyeyim.
Galiba bu son zamanlarda yaşananlar bize düşünce ve ifade özgürlüğünün de net bir şekilde artık ortadan kaldırılmaya çalışıldığını gösteriyor. Böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Emekli amirallerin açıklaması, pankartların indirilmesi, daha pek çok örnek tabii ki gösterebiliriz ama en azından son günler için buradan yola çıkarsak bunu söyleyebilir miyiz? Artık hani düşünülen şeyleri konuşamayacağız, yazamayacağız, asamayacağız gibi bir durum var sanki ortada.
Sayın Özelkuş, Çok net olarak ifade ediyorum ki ne demokrasisi ne özgürlüğü 20 Temmuz darbesiyle yönetilen bir Türkiye'den bahsediyorum. İnsanlar artık aç diyemiyorlar, aç diyen insanın tutuklandığı bir Türkiye'den bahsediyorum. Muhalefet bu parayı ne yaptı, hazinedeki parayı ne yaptın diye soramıyor. O pankartların indirildiği ve ana muhalefet partisi liderinin TSK tehdit edildiği bir dönemden bahsediyoruz. Tehdit edildiği şey ne? Asıl yargılanması gereken kim? Niçin o TSK geldi? Fethullahçı terör örgütüyle ilgili siyasi ayağının ortaya çıkartılmasıyla ilgili bir broşür basıldı. Bunlar da MYK üyeleri. O dönemin MYK üyeleri.
Hı hı.
Siz bu broşürü niye basarsınız diye veriyor. Şimdi bizim orada sorduğumuz sorular belli. Bank Asya'ya gidip de 5 lira para yatıran vatandaşı ondan sorumlu tutarak Fethullahçı diye kamudaki iş yerlerinden işlerini fethettiniz, aç ve açıkta bıraktınız. Peki siyasi kanat nerede? Ben size söylüyorum. Asıl yargılanması gereken, asıl TSK'nin gitmesi gereken kişiyi söylüyorum ben size. Kim? Genelkurmay Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Genelkurmay Başkanı, PKK'lı Şemdin Sakık'ın gizli tanıklığıyla cezaevine koyup da Fethullahçı generalleri kim göreve getirdiyse o kişi için TSK geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Kim oradaki generallerin, gelen generallerin kardeşini büyükelçi olarak atadıysa, kim hala siyasi kanadını koruyorsa, bunların siyasi kanadını koruyorsa, Banka Asya'nın kurdelesini kim kestiyse, onlarla birlikte yol yürüdük, ne istediler verdik diye kim söylediyse, Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız yargıçları tarafından yargılanması gereken kişi odur. Er ya da geç yargılanacaktır, gidecekleri yok. Bu pankartları indirmelerin, bu korkunun, bu heyecanın karşılığı aslında köşeye sıkışmışlıktır. Onun için bu millet bunun gereğini yapacak.
Son soru Sayın Özkoç. Bugün Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli amiraller ve yaşananlarla ilgili konuşurken kendini başkomutan olarak ifade etti. Buna ne demek istersiniz? Ve böyle bir şey asla kabul edemem bir başkomutan olarak dedi.
Şöyle, Generaller asker ocağına giden evlatlarımız bilirler, ben dahil olmak üzere. Evlatlarını çağırırken evladım diye çağırır, askerlerini çağırır. Generaller için askerler evlatlarıdır. Orası bir asker ocağıdır. Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin altında başkomutanıdır. Ama partili olmayan bir cumhurbaşkanı, bir de nasıl bir cumhurbaşkanı? Verdiği emirle yurt dışına operasyon yapıp da gözünü kırpmadan 33 evladı öldükten sonra cenazeleri daha kalkmadan kendi partisinin kongresini iptal etme gereği hissetmeyip o kongreye gidip gülerek oradaki insanlara hitap eden, evlatlarının cenazesi daha oradayken şehit annesi mezarının başında telefonla kongreye bağlanacağından haberi yok. Kongreye bağlanıp o kongrenin siyasi emellerine alet edilen bir kişinin Türkiye Cumhuriyeti'nin başkomutanı olarak adlandırılmasının imkanı yoktur. O ancak darbeci bir zihniyetin diktatörü olarak Türkiye Cumhuriyeti tarihine geçmiştir. Evlatları, Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatlarının naaşı kalktıktan gülerek kongre kongre dolaşan bir kişi olsa olsa yarın Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz karası olarak kesinlikle yargılanacaktır. Bundan da kimsenin kuşkusu olmaz.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerinizi Tele1 Ana Haber'de paylaştığınız için izleyicilerimizle.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun Sayın Engin ÖZKOÇ.
Sağ olun.